Merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Yeni uyananlara, evden çıkmak üzere olanlara selam. Bir de tabii dünyanın her yerinden izleniyoruz. Amerika'da akşam, batısında daha da erken. O yüzden o izleyicilerimiz de bizi unutmayın diyorlar. Ee, henüz yatmamış olanlar, uykusu kaçanlara da selam. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, aslında çok böyle dişe dokunur güçlü gündemlerde yok. Ama neticede gelişmeler var, onlara beraber bakacağız. Malum malum şahıs New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuştu. Bugün çok sıkça duyacaksınız. İşte Azerbaycan'la ilgili söyledikleri dünya beşten büyüktür, İslam dünyası aslında her sene aynı konuşmayı yapıyor. Yine benzer bir konuşmada bulundu. Dilerseniz hızlıca e, gündeme geçelim ama öncesini hatırlatayım. Görüyorsunuz iletişim adreslerimiz aşağıda. Ayrıca chat odasında da YouTube'un ve yorumlarında da yazdıklarınızı bekliyoruz. Cuma günü e, sadece bunlara yönelik bir program yapıyoruz biliyorsunuz. O yüzden sizden gelen yorumlar, soru, yorumlar, sorular önemli. Ayrıca bugün bir konuda tartışacağız. Bülten içerisinde onu size haber vereceğim. Gelin bakalım e, neler olmuş e, biz uyurken. Eski dostlar buluştu. Netanyahu biliyorsunuz Türkiye'ye gelecekti ama hastalandı, hastaneye kaldırılınca vazgeçmişti. İki liderle görüşmek nasip New York'ta gerçekleşti. Türk evinde bir araya geldiler. Ee, Erdoğan tweet attı. İstişarelerimiz ülkemiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olsun diye. Amin diyelim bakalım. Ee, Bu cuma Gazze'ye gidiyorum. Yine öyle şeyler söyleyecek mi Erdoğan? Diğer e, haberimiz Azerbaycan bahsetmiştik. Bir terör operasyonu başlattığını söylüyor Azerbaycan. E, Dağlık Karabağ'da biliyorsunuz iki bin yirmi yılındaki e, savaştan sonra Azerbaycan işgal altında birçok yeri tekrar ele geçirmişti. yedi reyonu almıştı, Şuşa'yı almıştı. Ta bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri e, süregelen çatışma bölgesi burası. Eskiden statüko Ermenilerden yanaydı, konjonktür onlardan yanaydı ama Azerbaycan'ın e, petrol gelirleriyle beraber güçlenmesi, iki ülke arasındaki dengenin değişmesi, Azerbaycan ordusunun modernleşmesiyle ve Azerbaycan ittifaklarıyla beraber her an e, o işgal altındaki yerleri tekrar geri alacağı tahmin ediliyordu zaten. Bu iki bin yirmide gerçekleşti. Görünüyor ki Azerbaycan kalan yerleri de almak üzere harekete geçmiş gibi görünüyor. Ermeniler yirmi beş kişinin hayatını kaybettiğini, bunların ikisinin sivil olduğunu söylüyorlar. E, dünyadan kınama var. Tahmin edildiği gibi Amerika ve Fransa bir an önce Azerbaycan operasyonu durdurmaları çağrısında bulundu. Rusya biraz sessiz, gözlerini kapattı. Çok diplomatik bir açıklama yaptı. Ermenistan'la Rusya arasında bir süredir ilişkiler kötü. Paşinyan, Rusya'nın bizi kurtarmasını her zaman bekleyemeyiz demişti. Ermenistan'dan da Rusya aleyhine demeçler verdi. Hatta Rusya bir nota vermişti Ermenistan'a. Şu an hadi bakalım gelsinler seni kurtarsınlar havasında. Bakalım çatışmalar nereye evrilecek ama tahmin edilen o ki Azerbaycan Karabağ'da daha Ermenilerin olduğu yerde de ele geçirecek gibi gözüküyor.
Sinan Ateş cinayeti biliyorsunuz, Ülkü Ocakları eski genel başkanı bir suikaste kurban gitmişti ve bunun soruşturma alakalı da çok büyük skandallar vardı. Bir savcı vardı, o Ayhan Ay ilk soruşturmayı başlatan, gözaltıları veren. Sonra bu savcıyı izne çıkarmışlardı, zorla <laughs> göndermişlerdi ve yetkilerini elinden almışlardı. Şimdi adli yılın açılmasıyla beraber yeni görevlendirme sonucu tekrar bu savcıya vermişler. İlginç. M H P milletvekili Olcay Kılavuz, şu kel kafa var ya, o adı geçiyordu. Onun e, bu işte bağlantıları vardı. M H P Genel Başkan Yardımcılarının ismi geçiyordu. Bakalım soruşturma nereye kadar uzayacak. Tabii Cumhur İttifakı'nda bir denge, ben çok fazla M H P'yi rahatsız edecek boyutlara geleceğini zannetmiyorum ama Erdoğan'ın elinde bir koz tabii ki. Bakalım nereye evrilecek. Aile bunun bir organize örgütlü suçlar kapsamına alınmasını istiyor. Göreceğiz gelişmeler nereye gidecek dediğim gibi. C H P yine bildiğiniz gibi polemik, tartışma falan filan. Atilla Kart eski Konya Milletvekili, sağda gördüğünüz, dün Nevşin Mengü'ye konuk olmuştu. iki bin on yedi yılındaki o Nisan referandumu var ya, Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiğimiz, o Erdoğan'ın atı alan Üsküdar'ı geç dediği o referandumda biliyorsun çok büyük skandallar olmuştu. Mühürsüz oylar sayılmıştı, hile hurda haddi hesabı yoktu. Bununla alakalı yapmış olduğu yargı sürecini A İ Him'e taşıması için mücadele ettiğini, ancak bunun parti yönetiminin engel olduğunu söyledi Atilla Kart ki daha önce defalarca bunu gündeme getirmiş. Bülent Özcan o zaman e, Bülent Tezcan, özür diliyorum. O zaman bu seçim işlerinden sorumluydu. O yok böyle bir şey dedi. Biz A İ Him'e başvurduk ama kabul edilmedi. A İ Him'in kapsamına girmiyor. Büyük ihtimalle tartışma devam edecek. Ekranda da daha önce Atilla Kart'ı bu konuyla ilgili attığı tweetler, yani sadece Nevşin Mengü'nün programında konuşmamış ama bu beraberinde bazı tartışmaları getiriyor. Birazdan bunları konuşacağız. E, bu kişi e, bakanmış. Ben de ilk defa gördüm. Vedat Işıkhan'mış, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Yani kimin bakan olduğunun ne önemi var? Yani kaç bakan sayabiliyoruz? Bir İçişleri Dışişleri Bakanı falan sayabiliyoruz. Artık bakan diye bir şey kalmadı. Yani hiç kişiliksiz bir kişiliksiz bir yönetimle gidiyoruz. Her şey bir adamın iki dudağının arasında ama paratura işi olduğu için aldım. En düşük e, memur maaşıyla alakalı bir açıklama yapmış. Diyor ki Ocak iki bin yirmi dörtte en düşük memur maaşı yaklaşık olarak otuz üç bin lira seviyesine çıkacakmış. Ne anladınız? En düşük maaş otuz üç bin lira mı? Yok, bunu demiyor. Yaklaşık seviyeleri falan, yine kelime oyunları. Bakalım ne kadar yapacaklar. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi macerası başlıyor. Rakip Danimarka'nın Kopenhag takımı, maç Seyrantepe'de on dokuz kırk beşte Galatasaray favori, kazanması tahmin ediliyor. Rakip takımda da epey eksik olduğu söyleniyor. altı oyuncusu yokmuş. Galatasaray'ın Avrupa yoluna devam etmesi adına, gruptan çıkması adına mutlaka kazanması gereken bir karşılaşma. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi dün başladı. Favorilerin kazandığı bir geceydi ama en ilginç olay Atletico Madrid Lazio karşılaşmasında yaşandı. Lazio'nun kalecisi beraberliği getirdi. Şimdi sarı formalıya dikkat edin. Lazio'nun kalecisi gol atacak. Hop bir bir. Evet, daha sonra omuzları aldılar. İnanılmaz bir sevinç oldu. Gerçekten gecenin e, önemli <laughs> güzel anlarından biriydi. Çok ender rastlanan bir şeyler. Kaleciler genelde hep kornerlerde gider ama e, gol attıkları nadirdir. Kaleci ha bir sıfır ha iki sıfır dedi, çıktı ve Lecce beraberliği aldı. Evet.
Şimdi e, inceleyeceğimiz konu bir köşe yazısı değerli izleyiciler. Ama ona geçmeden önce size bir şey soracağım. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Şimdi bu C H P'deki tartışmaları e, dinledik ya, Atilla Kart ve Bülent Tezcan ve başka tartışmalar var. Özellikle Levent Gültekin'in de e, çok dile getirdiği, aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir e, projenin bir parçası olduğu, görevli olduğu, devletin işte o derin devletin Erdoğan'ı görevde tutma için e, planlar yaptı ve Kılıçdaroğlu'nun bu plana göre hareket ettiği ve diğer muhalefet liderlerinin. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gerçekten e, görüntülere baktığı zaman ya bu adamlar herhalde seçim kazanmak istemiyor gibi hep yorumlar yapıyoruz. Buna katılıyor musunuz? Kılıçdaroğlu sizce bir projenin parçası mı yoksa beceriksiz, çapsız ya da bu kadar e, malzeme bu kadar diyeceğimiz bir lider mi? Bununla alakalı görüşlerinizi bekliyorum. E, WhatsApp'tan yollayabilirsiniz. Bahsettiğim mecralardan yollayabilirsiniz ama lütfen <laughs> yani komplo teorisi manyağı yapmayın beni. E, böyle e, konuşabileceğimiz, yayında da paylaşabileceğimiz düşüncelerinizi bekliyorum ve incelemeye geçelim. Bu Burhanettin Duran. Şimdi bu e, nerede yazıldığını, kimin yazdığını hiç benim yok. Ben bir tipolojiden, başka şeylerden bahsedeceğim ama Sabah gazetesinde yazarlardan bir tanesi bu SETA'nın başkanı. Hani dün konuştuğumuz bir toplantı var diye böyle yuvarlak masa Erdoğan Düşünce Kuruluşu, Amerikan Düşünce Kuruluşu liderleriyle bir araya geldi deyip bayağı da gülmüştük. Herkes, salondaki herkes Türkiye'de gelmiş Türk kulaklık saymıştık. Bu arada Namık Tan, C H P milletvekili ve e, eski Dışişleri mensubu, aynı zamanda Washington Büyükelçisi yapmış. O da kulaklık saymış ama eksik saymış. dört beş bin saymış. Bu iş sayma olduğu zaman C H P'ler çuvallıyor. Ne oy sayabiliyorlar ne kulaklık sayıyorlar. Ama velhasıl o da aynı şeyi söylemiş. Kardeşim Türkiye Türk propagandası yapmayın demiş. Şimdi bir yazıyı paylaşacağım size. Ee, bu işte o SETA'nın başkanı, bizim paralarla beslediğimiz adamlardan bir tanesi. Bakın ne diyor. Daha bu yazı, dünkü yazı pazartesi yazılmıştı. Erdoğan görüşmelerin üçte birini bile yapmamış. Erdoğan'ın diplomasi tecrübesi New York'a damga vurdu. Ya bir kere başlıktan utanır insan. Yani hani ben bir yalaka yandaş falan olsam, bir yazı yazsam bana Erdoğan yala deseler, yani şu başlığı atmam. Bu kadar bunların artık şey yok, freni yok. Yalım olmuşlar. Şimdi uzun bir dünya e, taraması yapıyor. O engin tecrübesiyle, bilgisiyle şimdi yazıya giriyoruz. İşte böyle bir ortamda daha adil bir dünya mümkün çağrısının haklılığı daha fazla belirginleşen Cumhurbaşkanı Erdoğan on üçüncü kez konuşacakmış. Şimdi daha önceki yapmış olduğu konuşmalar büyük ilgi görmüş. Bakın esas bomba geliyor. Birçok liderin Erdoğan'ı tebrik etmekte yarıştıklarına şahit oldum. Hani Recep İvedik diyor ya, sayılan iki tane, yani iki lider say böyle Erdoğan'ı tebrik etmek için yarışmışlar. Birçok liderin Erdoğan'ı tebrik etmekte yarıştıklarına şahit oldum. Devam ediyoruz. Cumartesi gelmiş Erdoğan B M seyahati mesaisine erken başlamış. Bir dakika bile boş yok. Hemen başlamış mesai gelir gelmez. İşte Gürcistan Başbakanı görüş, Ahıska Türkleri, kendi organizasyonları. Elon Musk beraber gördük, adam Çocuğuyla beraber <laughs> gelmişti. Böyle yüz kişi karşılamışlardı adamı. Tuskegee, Tuskegee de kendi organizasyonları. Sizin benim paramla beslediğimiz Amerika'da kuruluşlardan bir tanesi. Buymuş yani, diplomasi damgasını vurmuş. Devam ediyoruz. Şimdi pazartesi günü dün hani çok e, tiye aldığımız şey var ya, SETA Vakfı ve İletişim Başkanlığı düzenlediği yuvarlak masa toplantısında Amerikan Düşünce Kuruluşu temsilcileriyle buluştu. Al bak göstereyim ben sana buluşmayı. İbrahim Kalın orada, Hakan orada, şu orada. E, herkes Türk. Bahsettiği de bu. Sıfır atık iyi niyet beyanı. Emine Erdoğan'a P R yaptıkları, Emine Erdoğan'ın hiç böyle gönlü olsun diye, First Lady havaları olsun diye başlattıkları bir girişim. Çevre vesaire olunca tabii ki e, iyi niyetle karşılanıyor ama <laughs> yani böyle hep böyle hatır gönül ilişkisi çok net e, görebiliyorsunuz. Devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan mevcut uluslararası sistemin adaletsizliklerine yaptığı güçlü vurgu ile uluslararası toplumun vicdanı olan bir lider. Çok dombra dinlemekten bunlar. Hani Hürdün Yönel sesi miydi o? Uluslararası toplumun vicdanı olan bir lidermiş. Erdoğan mesajları sadece bir feryat değil, reform önerisiyle dünya liderlerine ne yapılması gerektiğini anlatıyor. Birçok krizde öncü rol olarak küresel ve bölgesel barışa ve güvenliğe katkı için elinden geleni yapıyor. Ukrayna'da savaşın önce çıkmaması, bakın çıkmaması için çok savaşmış. Sonra ateşkes. Ya <laughs> kaldı bir insanı güldürmeyin. Ukrayna'ya drone satıyorsunuz. Rusya'nın kaçakçılığını yapıyorsunuz. Savaş devam etsin diye silah satıyorsun. Öbürüne para kazandırıyorsun. Yine savaş devam etsin. Yani her iki ülkenin de savaşa devam etmesi için girişimde bulunuyorsun. Bunun adı barışa katkı. Tahıl koridoru, esir takası. Verilebilecek en güzel örneklermiş. Neyi de bitirmiş. Artık daha fazla şeyim dayanamıyorum ama diplomasinin en tecrübeli liderlerinin başında gelen Erdoğan. Yeni girişimlerle insanlığa hizmet edeceğine eminim Erdoğan'ın. Neyse daha fazla midem kaldırmadı. Şimdi hadise ne değerli izleyiciler? Hadise şu aslında. Bu zat SETA Başkanı, Boğaziçi mezunu, iyi üniversitede bitirmiş. Zannediyorum Bilkent'te de mezun. Yani iyi bir eğitim almışsın, kariyerin var. Ya bir bu kadar alçalmaya değer mi ya? Yani bu kadar yalamaya değer mi? Diyeceksiniz ki hepsi böyle ama gerçekten ben eskiden bunlara çok kızardım, küfrederdim. Gerçi hala küfrediyorum ama artık üzülüyorum, acıyorum ya. İnsanlık artık başka bir evreye mi geçtik? Acıyorum. Bugün e, uzun bir hapis yatan çok eski bir arkadaşımla görüştüm. E, şöyle söylüyor. Yani mahkemede söylediklerim yarın öbür gün çocuklarım, torunlarım gördüğü zaman beni utandırmasın yeter dedim diyor. Yani böyle de insanlar var. Yani bunlardan biri de olabilirdik bu arada. Yani çok iyi eğitimli olup da e, bunlardan birileri de olabilir. Gerçekten bazen şükretmemiz lazım. Hani sadece zeka işi değil. Bakın Fahrettin aptal mı? İbrahim Kalın aptal mı? Yok. Bunlar gayet zeki insanlar. C V'leri de çok e, dolu. Ama iş nasip işi, ahlak işi. Böyle Bir, bir şey var yani, bir nasip işi. Ne kadar nasipsizlik. Bu Burhanettin Duran Abdülhamit Bilici ile bildiğim kadarıyla aynı dönem üniversite arkadaşı. Bir tanesi sürgünde, ülkesini terk etmek zorunda kalmış, hakkında terörist iddiaları, davaları var. Taksicilik yaparak ailesini geçindiriyor. T R yedi yirmi dört'te biliyorsunuz Efe Çaman'la ülke nasıl demokrasiyle buluşur, nasıl daha güzel olur <laughs> diye kendini paralıyor. Başka bir yoldan gidenler işte burada köpeklik yapıp yalıyorlar. Yani zaman zaman bunu düşünmemiz lazım. Yani başka bir zulüm tarafında olmamanın bir şükür yanı var. O çekilen bütün acıları ve şeyin yanında buna da bence ne kadar şükretsek azdır. Dediğim gibi değerli izleyiciler, o, o soruyu beraber konuşalım. Sizce Kılıçdaroğlu'nun bir görevi var mı, bir misyonu var mı? Yoksa bir devlet memuru altı yüz elli yediden gelmiş, kapasitesi bu kadar bilinen mi? Genel olarak C H P'deki diğer kişileri de baz alarak konuşalım diyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.